Bu tarz benim.
Yıldızlar sahiplerini buluyor ve bakalım günün sonunda bin lirayı kim kazanacak? Jürimiz yıldızları sahiplendirecek ama aynı zamanda da puan veriyorlar. Para kazanacak olan yarışmacımızı ve en çok yıldız kazananı günün sonunda öğreneceğiz. Artık her gün müthiş bir rekabet var. Üstelik dubleli gidiyoruz rekabette. Bir sonraki yarışmacımız Nurella Emel Kızıltaş. Emel geldi, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın Emel?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ne bu ne cilve. Bu ne?
Sağ olun.
Nereden geliyorsun?
Ben gidiyorum.
Ne ay yok önce bir gel.
Hı.
Nereden geldiğini bize bir söyle.
Gel.
Mesela kimdir Emel?
He, nereden? He, Emel.
He.
Emel, e, kabin memuru.
Ha.
Mesleğim kabin memuru.
Hı, hala çalışıyor musun?
De, hayır, şu an yarışma için ara verdim.
Neden bıraktın? Aa, ara verdin.
Evet.
Peki.
E, se-
Bu arada nasıl, hayat nasıl devam ediyor?
biraz birikimim vardı.
Oo, güzel.
Evet.
Hayatında bir ara verdin.
Hı hı.
Yarışmaya katılmaya karar verdin.
Tamam, evet, hı hı. O- Tamamen odaklandım yarışmaya.
Güzel.
Yatıyorum, gece bile düşünüyorum neye ne giyinsem. Ay o elbiseyi mi giysem, onu mu giysem? Onu mu alsam, onu mu alsam? Aklımda bir sürü şeyler var. Gece bile hep düşünüyorum.
Aldın mı peki? Hepsi hazır mı?
Aldım, aldım.
Hep alıyor musun?
Zaten evde de iki oda zaten dolu.
Ha.
Var, onları da değerlendiririm.
Değerlendirirsin.
Evet ama evet.
Alışveriş de devam ediyor. Peki, ee, kalbin boş, değil mi?
Boş.
Yok.
Yok. Yok.
Kendini beğeniyor musun Emel?
Evet, çok beğeniyorum, aşığım kendime.
Aşıksın.
Evet. Kendime ben aşığım yani.
En çok neyini seviyorsun?
Her yerimi.
Her yerini. Hiçbir kusurun yok mu?
Ben seviyorum her yerimi. O bakımdan.
Aynanın karşısında ne yapıyorsun mesela?
Aynanın karşısında.
Dans mı ediyorsun, şarkı mı söylüyorsun?
Ee, ben hepsini yapabiliyorum.
Yapabiliyorsun.
Evet. Yani birebir Shakira'yı, birebir Beyoncé'un dansını, Shakira'nın dansını yapıyorum. Bilir zaten ailem ama bir yerde değil, evde.
Başka?
Yani teyzemlere yapıyorum.
Peki, nereye gidiyorsun?
Ben şimdi e, bin dokuz yüz sekiz T model araba gelmiş.
Hadi bakalım.
Müzeye gidiyorum, onun kokteyli veriliyor.
Hı.
Ben de müzeye gidiyorum.
Hadi bakalım.
Kokteyli. Heh.
Değişikli bir konsept. <laughs> Aman bir yıldızını bul bakalım. Hı. Melisa.
Üzerindekileri Emel'cim ne kadar aldığını söylemiştin?
E, elbise dört yüz elli, ayakkabı da üç yüz.
Okey.
Küsür, üç yüz elli.
Okey. Şimdi Emel'cim, maddi durum olmayan bir insanın böyle kombin yapmasını bir nebze anlarım da. Yani bu parayı verip bu elbiseyle bu ayakkabıyı ben anlamadım.
Nasıl? Ben de dediğinizi anlayamadım.
Ya elbisenle ayakkabının arasında bir bağlantı kuramıyorum bir.
Ama anlayamadım dediğiniz bir daha alabilir miyim?
Elbisenle ayakkabının arasında bağlantı kuramıyorum bir.
Ne bakımdan?
Sence ne bakımdan olabilir?
Ne bakımdan?
Bir bak. Bir bak.
E, bir si- söyleyin sizin görüşünüzü.
Söyleyeyim canım benim, elbisenin o beyazı tamam okey, beyaza kırmızı yapılır da beyazın içinde taşlar var, işlemeler var, üstüne yazlık e, dekolteye sahip bir elbise, üstüne kürkünü almışsın.
Evet.
Ayakkabının topuğu elbisenin kesimiyle bana göre uygun değil. Bunun kaldıracağı stilettodur, platform değildir.
Hı.
Ve daha da kötüsü bu kadar çok para harcayıp da böyle bir kombin çıkarmışsın. Bu daha kötü. yedi yüz yedi yüz elli liraya çok daha iyisini yapabilirdin.
Ben hı.
Bu değil.
Bilmiyorum, ben içime sindi. Çok da beğendim.
Ben beğenmedim.
Yani evet, taşları pulları var. Ben de o yüzden zaten ayakkabımı daha hani e, süet tarzı, daha sade, daha mat seçtim.
O topuklara sade mi diyorsun sen?
E, ay, hı hı.
on beş santim.
Evet.
Milattan öncesinin modası.
Hayır, bu iki bin on beş trendi.
Ne?
Nihal. Nihal duymadı.
Daha yani iki bin on beş.
Nihal her zamanki gibi saldırmak için bana bahane arıyor.
Tutamadım.
Ne yapsın?
Saldırmak değil, hani sen diyordun ya avukatlık özelliğim vardır diyordun burada.
Müsaade edelim.
Hmm.
Ben de o hakkımı kullanıyorum. Diyor ki yedi yüz elli milyon para harcıyorsun, bunları giyiyorsun diyor. Kendisi on bin alışveriş yaptığını söylüyor. Toplantıda aynı elbiseyi giydi. Geldi burada aynı elbiseyi giydi ve bir saniye sözümü bitireyim.
Hı hı.
Duramayacak gibisin çünkü. Üstündeki elbise yani ben hangi tarihten kaldığını bilmiyorum. Hiç modern değil. Orada şey diyorsun. Hani nereden bu elbise falan diyorsun. Modern olmadığını iddia ediyorsun ve kendin on bin alışveriş yaptığını söylüyorsun.
Ben elbiseye modern değil demedim.
Ve her fırsatta dolabıma güveniyorum, dolabıma güveniyorum diyorsun ama ben iki kez aynı elbiseyi gördüm burada.
Evet, dolabıma güveniyorum.
O zaman ben de seni bu konuda eleştiriyorum.
Görebilirsin. Provaya giymem suç mu? Provaya giyebilirim.
Toplantıya giyiyorsun, burada giyiyorsun.
Aynı elbiseyi seviyorum. Uğur getirdiğine inandığım için istersem yüz kere giyerim. O elbise beş yıllık elbisedir.
Bu üstündeki elbise de güzel değil.
Ee, üstümdeki elbisem de yine tasarım.
Eleştirirken birazcık kendine bak ama. Tasarım
Eleştirirken kendime bakıyorum.
Nihal.
olabilir, tasarım olabilir.
Üstümdeki yedi yüz elli liralık bir elbise değil. Ee, benim üzerimden prim yapmaya çalışmaktan artık vazgeçin Gülnihal'cim.
Ben mi?
Olmuyor ya, olmuyor.
Hı hı.
Saldırmakla olmuyor durduk yere ve tatlım.
Saldırmak değil, ben Nazlı'yla tartışırken kendin gayet göbekten dalmıştım.
Sağ
Ben de aynı şeyi sana yapmak istedim.
Ah tatlım, bunca hafta içinde mi tuttun sen bunu?
Bakalım nasılmış. Hayır canım ya, böyle direkt aklıma geliyor.
Kıyamam, kıyamam.
Ben senin gibi düşünmüyorum yani.
Sıranı bekleseydin saldırmak için.
Düşünmeme gerek yok seni eleştirmek için.
Birazdan çıkacağım oraya.
Kızlar.
Çıktığımda eleştir.
Hayır, öyle şeyler söylüyorsun ki yani daha fazla kendimi tutamadım.
Ben ayıp bir şey söylemedim. Söylediğim şeylerde e, edepsiz, seviyesiz hiçbir şey yok. Ben sadece kendi tarzımı savundum.
Sonradan patlıyor derken. Cümle kuramıyorsun.
Benim tarzıma göre,
Kurana kadar düşün.
Nazlı bir saniye.
benim tarzıma göre on beş santim platform topuk şu anda cidden out durumda. Ve yine benim tarzıma göre o ayakkabıyla o elbise uyumsuz. Ben yedi yüz elli lira evet alışverişte para harcıyorum ama çok daha iyi şeyler alabilirim. Ve benim üstümdeki elbise de ayrıca beş yüz T L, yedi yüz elli lira değil.
Ev, e, ayak, ben de mesela
Toplamım.
Çok fark var
Melisa Hanım,
Buradan buraya beş yüz lirayım.
çünkü.
Melisa Hanımcığım, ben de mesela şık bir bayanım diyorsunuz ama ayakkabılarınız çizgi çizgi pislik içinde. Ben o ayakkabıyla asla bir adım atmam.
Ee, arka tarafta oldu canım ya.
Ben, ben, hı hı, evet, evet ilk giydiğiniz zaman gördüm.
Arka tarafta oldu. Senin ayakkabın nerede on beş santim çıktı, su mu verdin?
Tamam, tamam.
Gübre mi verdin? Nasıl uzadı o ayakkabı? Benimkinin sebebi belli.
Ben valla ben...
Dışarıda karlı bir hava var. Kimse kusura bakmasın.
Evet.
Dışarıya girip çıkıyorum hava almaya ve hava almaya giriş çıkış anımda çizilmiş. Bu çok doğal bir şey.
O şu anda olan bir şey değil.
Şu anda olan bir şey. İster inan ister inanma mecbur değilim sana kendimi ispatlamaya.
Tamam öyle olsun. Tamam öyle olsun.
Ben stilettoyu yaklaşık altı aydır giyiyorum.
Şu anda olan bir şey olsun.
<laughs> Onu da bir söylemek isterim.
Hı hı.
altı ay öncesine ait ayakkabım yok stiletto.
Nazlı.
Emel'cim tarz yarışmasındasın.
Evet.
Şık olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Bence rüküşsün ve nasıl rüküş olunur sorusunun cevabısın. Maalesef bugün böyle.
İddialı bir...
Bu işte e, tarz yarışması ve bu tarz benim diyoruz. Bu benim tarzım, o sizin.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben mesela sizin giyinin...
Çok fazla Türkan Şoray'ı izlemişsin.
Biz, ben de konuşabilir miyim lütfen?
Nazlı müsaade edelim.
Lütfen.
Tabii.
Ben de mesela sizin tarzınıza asla gitmem. Pullu pullu, komple pullu ve...
Sen de pullu.
Ama ben benimkinde yine bir zariflik var. Sizin elinizdeki çanta da pul pul pul.
Benimkinde zarif. Nerede var çantam? Benim çantam düz.
Ve e, çorabınız o ayakkabıdan büzüş büzüş oluyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyordu.
Ne büzüş büzüş?
Bence bakarsınız ön tarafına ayakkabınızın.
Hayatım ayaklarım ince, ne yapabilirim? Çorap büyük geldi.
E, işte e, o zaman ona göre ben işte ben mesela çok ince, çok detaycıyımdır.
İkiye katlayıp da giyiyorum. Şimdi ayakkabımın topuğu kırıldığı için öyle öyle duruyor.
Çok ince şeylere de dikkat ederim.
Tam bu kadar detaycı olup da ayağına o ayakkabıları giyip elbisenin üzerine oturmaması da ayrı bir mesele olsa gerek.
E, ha, neyse e,
Gülşah, son yorumu da senden alalım.
Ee, saçlarını keşke böyle hepsini toplasaydın da o yüzünü komple açsaydın.
işte tercih etmedim ben öyle. Ben bu şekilde tercih ettim.
Ön- öncekinde de açmamıştın, bunda da yapmadın.
Evet çünkü e, diğer kombinlerim...
Saçına çok özen göstermiyorsun bence.
Tamam çünkü ben diğer kombinlerimde o başka türlü yapacağım için bugün bunu tercih ettim.
Peki.
Ben yaptım oldu diyor kısacası. Seni jürinin karşısına alıyorum.
Tamam.
Hoş geldin Emel.
Hoş buldum.
Biraz bakayım ben sizleri bir tanımaya çalışayım. Tanışmıyoruz. Uzun bir süre beraber olacağız tabii.
İnşallah.
Sen babanı hiç görmüyor musun?
Ee, hı hı. Evet.
Ne zamandır görmüyorsun?
Nur Hanım, şimdi girmesek.
Neden? Ay keşke benim babam hayatta olsaydı ya. Soracağım, kusura bakma. Seni biraz tanımak istiyorum. Ee, ağlamasak ağlıyor musun? E yapma ya.
Um,
Evet.
çok hassas bir konuya girdik.
Yapma.
Evet.
Sen küçük yaşta mı ayrıldı annem baban?
Ve çok üzüldün belli bak.
Ay canım benim, tamam sor. Aa yapma. Pişman ettirdin sorduğumu.
Ay lütfen, evet devam etmesek.
Ben niye böyle soruyorum? Burada notlar var tabii önümde. Ee, yani babası hayatta olup da hani görüşmeyen, <clears throat> dargın olan veya annesiyle, onlar beni çok etkiliyor biliyor musunuz? Neden diyeceksiniz? Tabii hamdolsun ben anne babayla bir arada büyüdüm. Biz yani öyle bir şey olmadı, başımdan geçmedi ama tabii ki geçebilirdi de. İkisi de benim hayatta yoklar. Babam uzun yıllar oldu. Ay keşke babam olsaydı, keşke bugünleri görseydi, keşke torunlarını görseydi diye hep böyle üzülürüm, bazen ağlarım ben de. Senin hayatta olması ve gençsin. Ee, böyle bir hikayem var.
Evet.
Ben de etkilendiğim için sordum. Belki baban şu an seni görüyordu. Tanıyor mu baban seni?
Yani yolda görse tanımazdı da şimdi tanıyordur ama halamlarla konuşuyoruz artık.
Fa- fark ettim demin halanla konuştum.
Babaannemlerle, halamlarla görüşüyoruz.
Olsun babandır. Belki bir gün bir araya gelirsin. Açık yılları kapatırsın.
Evet.
Çünkü artık senin de çalınmış bir yılların var tabii. Ona kaybolmuş yıllar diyoruz. Canım benim, neyse. İnşallah her şey istediğin gibi olur.
İnşallah.
Sağlıklı ol. Ne yapalım? İşte hepimizin bir hikayesi var. Şimdi gelelim konumuz olan modaya.
Ay özür diliyorum, tutamam kendimi çünkü.
Aa yapma. Bak ben zaten var ya.
Ben de şey oldum da.
Emel'cim benim bir fikir var.
Ne?
Sen harika bir dans ediyorsun. Bize güzel bir dans et.
He.
Bu konu kapatalım. Seni biraz daha şeyde
Ay böyle, nasıl böyle da?
Ay, ay Ivana gözyaşları içinde nasıl dans edecek?
motivasyon etmek istiyorum. Yapar, yapar. Emel'cim unut, unut hiç konuşmadık gibi. Güzel bir müzik açsın.
Makyajım da aktı mı acaba asıl?
Güzelim, güzelsin, merak etme.
Aa bak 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 bak. Kız sen var ya, İna sen benden beter artistsin.
Gel, gel canım, gel, gel.
Aa!
Zeminimiz biraz kayıyor. Ondan dolayı çok rahat değildin değil mi?
Aa!
Çünkü zemin çok
Ay
Evet.
kayıyor.
bakar, ay sen aynı bana benziyorsun. Ben de ağlarken hemen başka bir yere geçerim.
Tabii canım, boş ver.
Niye aç? Senin burcun neydi?
Yengeç.
Aa, kız yengeçler çok duygusal olur değil mi?
Evet.
Çok ağlarlar.
Evet, aslında.
Aa, senin bu rüküşlüğün ne olacak peki?
He.
<laughs>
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 Bak anacığım, üstündeki elbise ee, kırklar, elliler, altmışlar, yetmişler gider yani.
Hı.
Diz altı olduğu için e, altı kloş, evaze kloş, belden kesik. Hiçbir zaman bunun altına platformlu giyilmez. İnce topuk, sivri burun, hani stiletto dedikleri veya onların daha kısa topukları, hani altmışların veya normal günün stilettoları giyilir.
Sonuçta benim stiletto kabul etti Nurella.
Ay yavrum.
Ah, stiletto, stiletto, stiletto.
Ay. Canım elle de stiletto değil, üstten bantlı olur, yandan bantlı olur, yandan çarklı olur, ada vapuru olur.
Ee, olur. Ama stiletto istiyorsun Nurella.
Ay Ivana, ay kendini methetme. Üf, yine sinirlendim. Canım yani bu model elbisenin altına böyle platformlu asla giyilmez ve hepinize de söylüyorum. Yok yani böyle bir şey yok.
Tamam.
Geriye gidin, araştırın, internette bakın. Böyle bir ayakkabı modeli yok böyle diz altında. Her neyse tamam etol almasın işte altmışlar falan böyle elliler. Ee, kırmızı ne alaka bir kere o renk.
E, renk katsın dedi.
O rengi oraya katmazsın, bir ruj sürersin falan. Bir böyle bir bir şey tamam böyle bordo kırmızı renk katarsın.
Hmm.
Olmamış canım. Olmamış.
Tamam.
Yani e, saçına gelince de çok bakımsız. Kemal Doğulu acil bir operasyon yapsın. Hatta burada. Hatta burada sana bir operasyon yaptıracağız.
He.
Saç operasyonu.
Kısalmadan değil mi?
Kemal ne dersin?
Benle pazarlığa girme derim.
Tamam, girmem asla.
<clears throat>
Asla.
Ne diyor, ne diyor?
Ama kısaltmadan değil mi diyor?
Pazarlık.
Aa!
Aa, aa.
Nasıl?
Yok yok.
Aa!
Şek, şekil etmek sadece.
Aa!
Ne yaparsanız yapın, sizin elinizde.
Evet, ben şimdi seni Ivana'ya havale ediyorum.
Tamam. <chuckles>
Oh Emel. Elbisenin güzel. Zarif.
Hı.
Çok güzel. Yani sen taşıyadın bu elbise. Senin böyle bir mimikler var ya, şey vücut dili.
Teşekkür. Hı hı.
Güzel yani, sana yakışıyor bu tarz. Ama tabii ki bu matsvet ayakkabı olmaz.
Sağ olun. Hı.
Birisi söylemiş incecik bant, böyle bir incecik topuk, zarif bir ayakkabı olmalı bunun altında.
Hı.
Ee, üstündeki aldığın şeyin renk olarak çok hoşuma gitti.
Tamam.
Ee, bej.
Hı.
Ayakkabı da da böyle olabilir. Sadece taş olabilir yani mesela.
Hmm.
Çok zarif ve e, şey, sana yakışan bir tarz aslında.
Evet.
O ayakkabı başka bir şeyde kombin et.
Tamam.
Ben saçını beğendim. Açık bıraktın, sevdim.
Aman pırasa gibi.
Teşekkürler.
Biraz yapması gerekiyor fön.
Ay neresi Allah aşkına bırak.
Ne biçim saç?
Pırasa, pırasa.
Yakışıyor.
Bir özellikle...
Ona siyah yani
Kako si dobra.
süper dobra. Süper dobra. Emel'cim bu kadar bende bugün.
Tamam.
Ha Kemal.
Sağ olun.
<laughs> Yavrum.
Canım bugün git yarın gel. <laughs> Elbisen kendi başına çok güzel. O açık vizon pudra arası o kürkün de güzel. Ayakkabıların beni kör etti.
Ay giymişsin.
Saçların Nur'a katılıyorum.
Ay dedim bir renk vereyim.
Çok böyle salkım saçak, bakımsız.
Hı?
E, en azından düz de olacaksa daha volümlü bir düz olabilirdi. Açık bırakabilirsin tabii ki, problem yok.
Hmm.
Onun bir kesime ihtiyacı var. Bugün mü dalsam, yarın mı dalsam karar veremiyorum. <laughs>
Siz bilirsiniz.
Kıza çok üstüne gittik bugün.
Evet, değil mi? Bugün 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 pas geçeceğim.
Boş var, bir rahatlasın.
Yarın belki küçük bir operasyona girebilirim saçına.
Tamam.
Beğenmedim Emel. Hayal kırıklığı volüm iki.
Hmm, tamam. Ay. Hı hı.
Bakalım daha kaç volümler var arkada oturuyor.
Tamam. İyi.
Kararlar mı veriliyor yoksa?
Ne kararlı.
Evet.
Nurella.
Vallahi ayakkabıdan sınıfta kaldı bende. Ama diyorum ki bir ayakkabı içinde kızı ziyan etmeyeyim. Yani hani ee... faş.
Ay <laughs> teşekkür ederim.
Ama yalnız kuş kalkmadı.
Evet.
Kuş kalkınca en, en diyorum yani
Hı hı.
Zirve.
en.
Ama burada puanlar yazıyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar, yani bu gün bitince bin T L kim sahip olacak?
Hmm. Evet.
Açıklayacağız. Her şey önemli. Ben de ayakkabı sadece beğenmedim. Her zaman gül ve mutlu ol.
Ay sağ ol.
Tarz.
Yıldız.
Yıldız'ı aldın.
Geldi.
Siz?
Ne diyor Nur, ne yapıyor? Wash yapıyor ya. <laughs>
Boş.
Wash and go.
Ay sağ olun.
Wash and go.
Gidiyorum.
<laughs>
Haydi bakayım.
Bu tarz benim.